Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mürsel. Yepis yeni bir oyun videosuyla yeniden birlikteyiz. Yanımda Yusuf Fethi. Oki.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Oki oyun. Bir susam. <laughs> Oki.
Beni tanıttın.
Sus amına koyayım bir dur.
Kes lan! Amına kodumun oğlu.
Sus. Oki oyunların Fatihi. Oki gerçek hayattaki obezliğini oyunlarda çok zayıf bir karakter oldu <laughs> gerekirse. Oha. Bu havaya saplandı.
Mükmekmel.
Oki. O işte Yusuf Fethi.
Seni delireceğim.
Evet, bugün PANICORE oynayacağız Yusuf Fethi ile. Yusuf, ne düşünüyorsun?
Aa! Canım acıdı.
Fethi bağırma.
Ne düşünüyorum?
Fethi. Evet. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? İnşallah yaparız, geçeriz, oynarız. Güzelce eğleniriz. Komik birkaç şey çıkar.
Medium'a mı aldın sen? Dart atayım.
Ha, medium aldım.
Hadi dart.
Hard'a alalım mı? Hard'a.
Yok, öyle bir şey yapmayacağız. Medium bitiremeyeceğiz ki bence. Her
Merak etmeyin, parti henüz başlıyor.
Bembeyaz kefenden polo bu gözlük, Prada şapkamsa Gucci.
neyse. Adı ne? Atıyorum şimdi, nereye gelirse oraya gidiyoruz, tamam mı?
Beceriksizsin. Ben senin yüzünden.
Hadi Kanada'ya gideceğiz. O nereye geldi? O New Mexico.
Burada Kanada yok.
New Mexico.
Ha, Kanada üstte.
New Mexico geldi, hadi Mexico. La Parayım Barcelona. Barcelona ne oğlum? Şimdi Fethi'yi götünden vuracağım. Çok riskli oldu. <laughs>
Sus. Sen şimdi geliyorsun. Alıyorsun şunu.
Aa, bana sapladı.
Sen alıyorsun bunu, gidiyoruz.
Çüküne saplarım lan. Puş.
Al şunu, gidiyoruz.
Alayım abi, hadi devam edelim hadi.
Hadi.
İki de zombi dövseydik ya.
Kaldırıcı nerede?
Ananı. Kaldırıcı burada aşağıda. Aa, anlarsın ya espri filan. Aa, başlıyor. Kaşifler yere gittikten sonra bir şeyin normal olmadığını anlarlar. Kısa bir süre sonra bilinmeyen bir şey tarafından bilinçsizle. Aha. Arkadaşlar
Okumamıza izin vermediler.
oyunun amacı konuşmamak. Shift'e basıp yürümek, haberiniz olsun.
Deney 0 zeka.
Şşş. Ananı sikeyim.
Git çıkışıma atölyede bir merdiven inşa edebilir ve üst kata yerleşebilirsiniz.
Eğilsene.
Veya tamir edilmesi gereken alt kattaki arabayı kullanın.
Eğilsene.
Araba kaçar.
Eğilsene. Eğilsene ya.
Ben eğiliyorum.
Işıkla alakası var mı? Şimdi ne yapacağız?
Oğlum adam kör kör, bir dakika, kör değildi.
Sağdan gidelim önce bir. Yavaş yavaş.
Hmm.
Ne yapıyorsun amına? Şşş. Ya sıç.
Abiciğim. O sesi duydun mu? Mikrofona gelmiş.
Osurdun mu yani o?
Yok.
Siktir lan.
Bakalım gel. Burada bir şeyler var.
Mikrofonu mute'layıp açtıktan sonra ses çıkarıyor.
Koşma am.
Evet, koşma. Bak aşağıdan kaçış için bir merdiven inşa etmemiz lazım.
Taş aldım. Taş.
Merdiveni de 3 tane.
Şşş. Bağırma ama. Ses alıyor dedi ki. Amına koyayım. Hayır. <laughs> Hayır. Evet. Vallahi arkadaşlar işte böyle adamlarla oynamanın sorunu da bu. Konuşma bir daha.
Ben konuşmamam gerektiğini unuttum.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür
Şşş.
Ya kapat şunu.
Koşma. Konuşma, sevişme.
İmparator.
Ses geliyor. Geliyor. Burada. Ananın amı.
Ya Allah belanı versin.
Aa, kaçıyorum. Yarrağı yedim ya. Yarrağı yedim.
<laughs>
Peşimde mi?
Sesimi duyuyor mu? Gelmiyor değil mi?
Yeter.
<laughs> Mürsel götümü siken yok mu?
Sen
Götümü siken yok mu?
yürüyebiliyor musun?
Yok, kaldım orada.
Aa, ben gelip senin yanında mı kurtarmam lazım? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Muhtemelen gidemeyeceğim oralara ama olsun.
5 saniye şimdi değiştireceğim ve konuşmaya başlayacağım. 5 saniye sonra geri geleceğim.
Tamam. Oha
Geldi mi?
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Yemin ediyorum hiçbir şey gelmiyor.
Demin geldi mi sesi? Aha evet. Kameradan seni izlerken seninle konuşabilirim demek ki.
Götünü sikerim. Ana.
Orada. Şu an benim olduğum yerde. Benim cesedin yanında.
Geliyorum dur.
Hala alt katta.
Bir tarafa çıkınca haber ver.
Tamam veririm. Oha, ne ara geldi buraya? Bu kör değil değil mi?
Burayı terk et. Burayı terk et, ananın amını sikerim.
Götünü sikti.
Easy'de hem sesini duymuyor hem görmüyordu seni. Biliyorsun. Hızlan. Hızlan dedim, koşma da.
Lan neredesin amına koyayım?
Kanka duvarın arkası.
Nasıl kurtarayım? Ha öbür taraftan.
Medkit. Evet içeri gir. Geldi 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 geldi. Oğlum gerizekalı.
Hani.
Geliyor geliyor. Koşacaksın birazdan. Geldi koş. Kanka öbür taraftan geliyor. Arkada dibinde dibinde. Dibinde. Ananı avradını.
Hayır.
Durma durma ananı.
Ananı <laughs>
Sikerim bak, heyecan yapmayın ha. Oğlum heyecanlanma lan.
Hayır. Hayır. Ya. Çok
Bağırma. Aptal.
aptal.
Geliyor.
Senin amın. Ya niye almıyorsun çantayı, medkit'i?
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Koşma. <laughs> Ben koşuyorum. Aa testere buldum. Biz oyunun mantığını biliyor muyuz ki?
Evet.
Şş, şş. Ne lan mantığı?
Bir dakika, biz birbirimizin içinden geçiyoruz mu? Evet geçiyoruz tamam.
Geçebilirim. Of götün çok şey.
Konuşmuyorum bak. Bu gay mi? Saygı nasıl? Bu gay mi?
Ha?
Aa benzin aldım. Testere, benzin, medkit şey var.
Bak. Bak bak. Neşter var elimde.
Bakayım.
Ha, neyle <laughs> eşya bırakıyorduk kanka? X'e bas.
G ile G ile biliyorum, X'e basınca dedim.
<laughs> Unuttum.
Şş, şş. Tamam çök çök çök. Çök lan.
Çöküyorum lan salak.
Sana demiyorum.
Şizofreni ya.
Ya biz. Ne oldu? Amına koyayım dur. Ananın.
Sus.
Işığı kapa. Gerizekalı.
Sus diyorum.
Kapa.
Eşek herif.
Öksüresim var. Çok öksüresim var.
Sus. Öksürme. <laughs> Allah'ım şerefsiz.
Hadi.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Güzel.
Efendim.
Amına koyayım ben böyle şeyini ya. Gittim saklandım, araştırıyorum. Oyun bug'lı bu arada. Bunu demeyeceğiz gibi.
Şşş.
Tabii efendim.
Oğlum.
Ölsene. Yeniden başlayak.
Yok yok, bitiyor oyun amına koyayım.
Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Bağırma bir ya. Bitiyor amına koyayım. Siz bir şey yapabildiğin yok, sabahtan bütün odaları açtım.
Oğlum sigorta kutusunu kesmemiz lazım. Kesmiyor şerefsiz.
Kestim kestim ben kestim.
Oğlum bana hala kesilmesi lazım diyor. Sigortayı takmaya çalışıyorum, takılmıyor. Anlamadım ben bir türlü.
Kestim kestim. Bir bok yapamadın. 3 tane tahta bulmam lazımdı. Üçünü de buldum. Testere kayıp. Testereyi arıyorum.
Oğlum testereyi mi arıyorsun? Onunla yapmayacaksın ki.
Testere lazım aşağıdaki şeye de.
Aşağıdaki tat.
Koydum tahtayı, testere lazım.
Ha.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya.
Bir tek o lazım. Sen nereye gittin sabahtan beri? Niye sesin gelmiyor?
Oğlum ben de şey yapıyorum işte. Geziyorum etrafı. Bir sürü şey topladım. Hayvan gibi şey topladım.
Benim bir sürü lootum var, artı boş bırakıyorum. Sade tahtaları arıyorum şu an.
2 saattir şey araştırıyorum.
Testere nerede?
Neden kesilmiyor bu diye. Testereyi hiç görmedim ki ben.
Testere nerede? İp nerede? İp de lazım.
İp ben bir tane koydum aşağıya.
Sen ilk katta mısın? Bir tane lazım zaten.
Aha.
Tamam, gelip kurtarayım seni.
Ya zaten ben aşağıya koydum bir tane şey halat. O masanın üstüne. Bir tane de tahta duruyor. İki tahta lazım sadece.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben. Bir şey söylüyor, birinde gülüyor, birinde...
Bırak senin adın her zaman parlar amın içine, her girdiğinde ağlarsın yavaş ol diye.
Berat dostum sen benim yoldaşım. Beraber Fethiye sokarız, cemaatlerle dalga geçer, Araplara kaçarız. Yıldızlar benim yoldaşım. Beraber Fethiye sokarız, cemaatlerle dalga geçer, Araplara kaçarız.
Dur. Çık. Çık. Gelecek gelecek. Dur. Köşede dur. Geliyor geliyor, ses çıktı. Işığı kapa çök. Diğerine koy kesim. Şşş. Dur. Birimiz ölürse diğeri kaçsın.
Çok bağırıyor. Zekalı.
Bağırmıyorum amına koyayım. Medkit var. Al. Medkit al. Medkit al. İple birbirine.
やめてください。
Kaç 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 kaç. Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Eğil. Yine iyisin ha. Kendimi kapattım ki gitmesin diyordu. Tamam, o merdiveni nereye koyacağız şimdi? Onu bul. Bitirelim artık. Yeter. Yoruldum ve konuşamıyorum sabahtan beri.
Berat, senin adın her zaman parlar amın içine her girdiğinde.
Testereyi burada bırak.
Ney?
Testereyi burada bırak.
Daha alamıyorum ki hiçbirini. Alayım bırakayım en son.
Ben anahtar ve
Anahtar, çekiç, bir de şey. Tamam gidelim. İp.
arabayla gideceğiz.
Merdiven var, bilmiyorum ki amına.
Ya. Koydum.
Neyi? Bunu. Yürüyelim mi? Alayım ben.
Yine de boş ver.
Al böyle
Lastik şu odada. Şş. Nereden kaçıyoruz hadi? Aa, kapı yukarıda değil mi?
Bu ne?
Yukarıda kapı, gerizekalı. Anahtarla açılmıyor.
Sessiz ol. Yukarıda. Geliyor geliyor, aşağı in. Koş koş aşağı koş koş kaç kaç.
Lan koşamıyor.
Yukarıda.
Gel gel.
Gel.
Atla, tamam dur. Sus amına koyayım tamam. Benimki hep beyaz. Merdiven sen.
Koş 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 koş, koşuyor koşuyor.
Nedir senin derdin? Senin derdin ne? Bana söyle bakalım. Nedir senin derdin?
Lan niye bir anda şey yapıyor?
Ayak sesleri çok hızlıydı. Ayak sesleri vardı bayağı. Geliyordu şerif.
Arada boş koşu da atıyor.
Seni yanıltmasın, sana iltimas bitmez bende.
Şş, dur bir.
Koş koş.
Oğlum sen niye her boka panik oluyor?
Oğlum geliyordu çünkü gördüm. Anam.
Bağırma. Bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Sus da gitsin.
We are clean. I am Jose Mourinho. I am.
Kız Allah rızası için.
Nasıl?
Ultimate Bass Boosted ya. Lan nasıl ölüyorum?
Ya kapat şunu, kapat. Gerizekalı gitsin diyorum, öldüm yine.
Nasıl öldün lan?
Lan erişiyor erişiyor. Bir ihtimalle böyle hitbox değiyor.
Bana niye erişemiyor? Bana niye erişemedi?
İhtimal ihtimal böyle kafasını sokuyor ya orada, böyle küçük bir hitbox değiyor, direkt gidicisin.
Bana hiç değmedi.
Bırak diyorum, bırak bırak. Çıkıyorum ya.
Niye?
Abi bu ne ya?
Medkit var mıydı sende?
Yok. Sana kullandım ya.
Ben sana iki defa kullandım. Laf ettim mi? İt. 50 saat ben seni aradım sadece. Şey, oyunu bitirmek için. Merdiveni alıp kaç. Merdiveni nereye koyuyoruz? Bari internetten ona bak, ona göre çıkayım ben.
Neye bakacağım ya?
Nereye koyuluyormuş merdiven?
Bilmiyorum. Bakmayacağım. Ne bok yiyorsun?
Yıldızlarla dolu gecelerde, Kürtler dolu ülkemde. Erzurum'un yüz karası, Berat'ımın yok yargı. Berat dostum.
Allah belasını versin, yeter bu oyunun. Ben amına koyayım, yeter ya.
Ben hareket bile etmedim lan. Evet arkadaşlar. Dans ettiğimize bakmayın. Yine bitiremedik. Yine karavana gidiyoruz. Ne de güzel dans ediyor ya. Ne de güzel. Evet. Yani bir oyunda yine bok yoluna gitti. Başaramadık. Fethi'yi de attım lobiden. Şu an tek kaldım. Kapanış da çekemiyorum. Moralimiz de bozuldu. Ondan sonra oyun oyun yok diyeceğiz. Muhtemelen bir daha çekeceğiz de. Öyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup like atarsanız mutlu oluruz tabii ki. Yorum da yapabilirsiniz. Keyfiniz bilir. Allah'a emanet olun. Kısa bir video olacak bu zaten. Yani hedefimiz en azından hızlı da olsa güldürüp geçmek olsun. Dilerim ki mutlu, güzel bir gününüz geçiyordur. Bu video daha da gününüzü neşelendirir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.
Luuk de Jong.
Yıkılmış bir şekilde bekliyor kulübede.
Söyleyin.